Lazım ve insanın bütün eylemlerinde, inanç, düşünce ve davranışlarında hürriyete sahip kılınan bir varlık olarak yaratıldığı noktasından gitmemiz lazım. Gerçekten realiteye baktığımız zaman böyledir. Dini metinlere baktığımız zaman da böyle. Yani Kur'an-ı Kerim'de insanın mecbur olduğunu beyan eden hiçbir bilgi yoktur. Tam aksine cebir inancı müşriklerin inancı olarak Kur'an-ı Kerim'de tanıtılıyor. Yani biz Allah dileseydi müşrik olmazdık. Binaenaleyh biz müşrik olmuşsak bu bizim suçumuz değil, Allah'ın dilemesinin bir neticesidir şeklindeki müşrik iddiaları Kur'an-ı Kerim'de reddediliyor. Ve aynı şekilde Hazreti Ali cebir inancını efendim bir müşrik inancı olarak niteliyor. Keza Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'in en yakınlarında bulunan önemli sahabilerden bir tanesi. O da yani insanın her yaptığı şeyin kader olduğunu, dolayısıyla çeşitli alternatiflerle karşı karşıya kalan insanın yaptığı her eylemin bir kader olduğunu açıklamıştır ki aslında kaderi bu şekilde insani boyuttan giderek anlamaya çalışmak lazım. Biz Tanrı ile ilgili boyuta saplanıp kalırsak oradan çıkmamız mümkün gibi gözükmüyor bana.
Peki şimdi.